Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Clash Royale videosu çekeceğim arkadaşlar ve yine yeni bir hileli Clash Royale buldum arkadaşlar. Ve bunu size nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Yine arkadaşlar buraya Clash Royale APK yazacaksınız arkadaşlar. Ve yazdıktan sonra gördüğünüz gibi Oyun İndir Club, yani şu siteye girmeniz lazım. Girdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın en baştakine tıklamanız lazım. Yoksa olmuyor. Sonra buraya geliyorsunuz ve yine bakın arkadaşlar şurada, Allah özür dilerim arkadaşlar. Şurada indir var arkadaşlar. Oradan indiriyorsunuz ve şeyinize geliyor. Ben indirdiğim için şimdi yüklemeyeceğim. Siz indirirsiniz arkadaşlar. Şimdi dosyalara gelmiş mi ona bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyalarımıza gelmiş. Hemen buradan indirelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Yükleyelim. Yüklesin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuzun ismi Master Royale. Güzel bir oyun bence. Ben daha önce denedim. Şimdi arkadaşlar girsin. İlk başlarda böyle sıkıntı yaratabiliyor ama ondan sonra düzeliyor oyun arkadaşlar. Şu anda güncelleniyor diyor ve açılıyor arkadaşlar. Şimdi açılması gerek. Ve arkadaşlar açılıyor gördüğünüz gibi. Ve ismimizi her zamanki gibi Hüsnü yapacağız. Hüsnü iyidir. Bu arada burada iptal demeniz lazım. Hüsnü dedik arkadaşlar ve şey yaptık. Buradan tamam dedik ve şu sandığımızı falan açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada 100.000 elmas resmen bedavaya veriyor. Şimdi de açalım arkadaşlar. Şimdi teker teker şöyle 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 şöyle. Aha 8 yazdı. Size efsanevi geliyor mu? Bastım. Gelmedi. Zaten gelmeyecek de. Evet arkadaşlar, burada bir tane Mega Yıldırım sandığımız, bir tane de efsanevi sandığımız var. Ama ben Mega Yıldırım sandığını açmak istiyorum. Direkt 144 elması verdim.
Ve yapıştırdım efsanevi. Ne geliyor arkadaşlar? Lav taşkını severiz. İyidir. Ve efsanevi sandığımızı da açtık. Oha arkadaşlar. 4 tane efsanevi. Gece cadısı. Oha. 4 tane efsanevi. Balıkçı. Büyücü okçu. Büyücü diyorum. Ve tomruk. Neyse. Buradan balıkçıyı kullanırım ben. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sandıklarımızı açtık. Mesela şuradan bir tane madenci alalım değil mi? Yani direkt bir madenciyi yapıştırdık. Pekka da alalım. Güzel. Onu da alalım. Ve bir tane şey açalım. Tamam. Bir tane talih sandığı açalım. Abi talih sandığından da vermezsin artık ev soyu. Ne verdin? Mega verirsin sevinirim. Prenses verdi. Şimdi de bir tane de efsanevi kral sandığını yapıştırıyorum. Ben buradan Tesla'yı alırım. Tabii ki de şey yapayım. Aslında goblinleri alırdım da milyonlar. Tabii ki de büyücü. Tabii ki de mini Pekka'yı da çok seviyorum. Buradan mini Pekka'yı alalım ve prens. Mezarlığı seçeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şuradan istediğiniz kadar alın. Bak burada bir tane emojilerinizin hepsi var arkadaşlar. Kişileştirmişleştir diyor aynen. Gördüğünüz gibi bütün emojiler var arkadaşlar. Hatta ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu yap. Ama bir tane <laughs> maç atarız, büyük ihtimalle yeniliriz. Ama sıkıntı yok. Bunu kullanır mıyız? Şunu da kullanalım mesela. Başka. Şunu kullanırım. Şunu da kullanalım. Bir tane de ne kullanalım?
Ne kullanalım mesela? Kullanamadım. Ne kullanalım? Oha lan bu ne? Ben bu emoji daha önce hiç görmemiştim. Kullanacağım abi. Şimdi neyse bir tane de deste oluşturalım arkadaşlar. Ne oluşturalım? Destede bir büyülü okçu olur. Bir tane prens. Yükseltmeleri yapmayacağım. Lav tazısı. Şuradan pekkalı bir deste oluşturak. Büyücü. Madenci. Saçma sapan bir deste oluşturdum arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar biraz sapıtabiliyor. İnşallah olmaz. Bakın gördüğünüz gibi ben... Oha. Oha lan. Benim adam uçtu. Adam uçuyor be. Mesela bakın ben bunlara desteme almamama rağmen geliyorlar. Bunların nedeni arkadaşlar oyun ilk başta biraz sapıtabiliyor arkadaşlar. Ha, onda hiçbir sıkıntı yok. Oyunu oynadıkça arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Oyunlar düzeliyor arkadaşlar. Direkt. Şöyle kral madenci atalım. Şöyle bir okçu at. Oklar atalım. Oha. Adam zaten bütün kartları max olduğu için adam bayağıdır oynuyor büyük ihtimalle. Biz hiç yükseltme yapmadan geldik. Neyse. Bana ne prenses. Büyük ihtimalle yenilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay. Güle güle.